Nasıl alınır onu göstereceğim. Brawl Stars'ta. Ee, bu Supercell duyurmuştu hatta. Bu kadar kısa bir video olmasını beklemiyorum ama. Bir tane tek hesaplaşmaya giren hangi karakteri alsam? Seni. Gel bakalım sen. Sen de neredeyse ilk defa oynuyor gibi hissediyorum. Şu an maça girdiğimde biraz sonra göstereceğim derken zaten girdi.
Kaç? seksen. Ya ayıp ya, iki kilo pirzola aldık. Kuzuyu mu aldık ya? Hayret bir şey ya.
Evet, şu an girmek üzere.
Orada öyle yazıp duru da. Orada kaburgalar. Kaburgalar ayırmıyordum. Kaburgalar burada görünüyor ama sen. Ayırdım, gördük onları da, hayret bir şey ya. Onları
Eğer maça girdikten sonra bunu atarsak, sosyal medyaya yayarsak e, Supercell bir milyon elmas veriyormuş.
Ya yeter hadi ya, Allah Allah. Bu ayrılıklarını koy.
Supercell inşallah bir milyon elmasımı da verir.
Ben bilemiyorum.
Hadi. Bu maçı bitirmeden gitmiyorum lan bir yere. Allah. Neyse arkadaşlar. Ee, bir de şu şeyi yazarsak veriyormuş. Hemen göstereyim.
Kıymetli velilerimiz, bakın sizler belki
Ee, TikTok'ta gördüm bunu. Şu kodu yazarsak pek hatırlamıyorum kodu ama. Bir saniye, onu ben bulacağım. Hı.
Her yerden silmişsin beni. Insta'dan falan.
Thumbs up for Brawl! Use the thumbs up pin in match.
Burada Brawl Stars konuşmuştu zaten.
ten billion thumbs up in ten days and everyone gets five legendary star drops. Give a thumbs down and you get nothing.
Eğer like atarsanız diyor şey oluyor böyle.
How to participate? Spam this pin! The event milestones are double daily star drops live now.
Ama dislike atarsanız düşüyor diyor.
Double X P at one hundred million thumbs up. Double Mastery Madness at two hundred million thumbs up.
Ve e, ben bir milyon elması şey yaptım.
And then from five hundred million to ten billion thumbs up, there are five legendary star drops unlocked. You get
O videoyu bulabilir miyim bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.